Ve herkese iyi hafta sonları. Merhabalar. Gündemimiz medya üzerinden yürütülen siyasi operasyonlar. Niye bugün bunu programa çektik, bu konuyu? Çünkü hem Ankara siyasetinin hem de Türkiye'de geniş toplum kesimlerinin yakından takip ettiği, ne yaptıklarını merak ettikleri iki isim var. Bunlardan ilki hiç kuşkusuz Berat Albayrak. Diğeri de onun kadar olmasa bile varlığını hissettiren Melih Gökçek. Şimdi bir süreden bu yana bu iki isimle ilgili bir algı operasyonu, bir siyasi operasyon çekiliyor. Buna geleceğiz. Ama ondan önce şu siyasi operasyon çeken medyada bu neyin nesi, hemen onu biraz açmaya çalışalım. Söylemek istiyoruz. Ayrım yok. Yani yandaş medya ya da muhalif medya ayrımıyla bunu anlatmayacağız. Çünkü yandaş medya kadar olmasa da muhalif medyanın internet sitelerinde, işte efendim gazetelerinde ve televizyonlarında da benzer operasyonları görüyoruz. Hatırlayın, her genel seçim öncesi CHP'de, genel merkezde milletvekili listeleri hazırlanırken birdenbire bakıyorsunuz belli isimler açıklamalarıyla, yaptıklarıyla birdenbire gündem oluyor. Onların ilanlarını görüyorsunuz. Bunların öpücüğüne olmadığını, bunların vatan hayrına haberleştirilmediğini az çok biliyoruz. Bu işlerin o cephede de nasıl döndüğüne zaman zaman tanık oluyoruz. Programımızın sonunda burada kısaca değineceğiz. Ama şimdi gündemimiz bu işin üstadı, piri yandaş medyada. Ve tabii ki yandaş medya dediğimizde şöyle bir 15 Temmuz öncesini hatırlayacak olursak, işte Fethullah'ın Zaman Gazetesi, Fethullah'ın Kanal 7 televizyonu, buralarda yapılanları şöyle bir anımsayalım. Hedef gösterilen kişi siyasetçi olabilir, gazeteci olabilir, bilim insanı olabilir, sanatçı olabilir. Önce buralarda teşhir ediliyordu. O kişinin ne hırsızlığı, ne ahlaksızlığı, ne casusluğu kalıyordu. Burada iş kotarıldıktan sonra bir de bakıyorduk ki bir sabah operasyonuyla o isim götürülüyor. İşte Ergenekon davasında, Balyoz davasında hayatı kayan o isimler, aileleri parçalanan, hatta intihar eden o isimler oralara getirilmeden önce Kanal 7'de, Zaman Gazetesi'nde hedef olarak gösteriliyorlardı. Ve bugünlerde çok sükse yapan tanımıyla bir itibar suikastiydi bu. İtibar. Kişiyi etkisizleştirme ve kenara çekilmesini sağlamak için işte olmadık suçlar. Ve tabii ki geldik günümüze. Canım yani yandaş medya bu uygulamalardan belli yöntemleri miras olarak aldı. Ama bizim bugün o miras olarak alınan yöntemlerden itibar suikasti değil de aksine algı operasyonuyla, bilgi kirliliğiyle bu iki isme, yani Berat Albayrak'la Melih Gökçek'e eski siyasi güçlerini verebilecek haberler üzerinden bugün programı işleyeceğiz. Ve buna bir siyaset operasyonu diyeceğiz. Niye? Berat Albayrak'ı biraz sonra anlatacağız ama ondan önce Melih Gökçek. Hani neredeyse hayatı boyunca Ankara'yı yönetmiş ve ondan sonra da yöneteceğini, yani geçen yerel seçimlerden sonra da yöneteceğini düşünen bir isimdi Melih Gökçek. Ama muhalefetin hedefindeydi. Hani bırakın muhalefeti, iktidarın içindeki o dönemler örneğin en kilit isimlerden Bülent Arınç'ın hedefindeydi. Dedi ya Arınç, Ankara'yı parsel parsel sattı. Bu boşuna söylenmiş bir söz değil. Yani çok ürkütücü bir laf. Bir belediye başkanı için bundan daha ağır bir söz söylenemez dedi ve orada kaldı. Ve bugünlerde işte Mansur Yavaş Gökçek dönemine ilişkin yapılanları anlatıyor. Gerçekten akla, hayale sığacak işler değil. Şimdi bunlar son yerel seçimler öncesi, hatırlayın bir yıl önce Erdoğan tarafından da bir şekilde görüldü. Sadece Ankara'da değil, sadece İstanbul'da değil, işte Balıkesir, Kayseri gibi AKP'nin yönetimindeki büyük şehirlerde yıpranmış isimlerdi ve Erdoğan bu yıpranmış isimlerle yerel seçimlere gidilirse kaybedileceğini gördü ve bir yıl önceden bu görevden almalar uygulandı ve bu uygulanırken öncesinde Bütün bu işte Gökçek, rahmetli Kadir Topbaş olmak üzere isimlere siz kendiniz, kendi isteğinizle ayrılın, istifa edin dendi. Oysa AK Parti'de işlerin bu şekilde gitmediğini, hani biraz böyle yakından gözleyenler bilirler. Hiç kimse durup dururken ben istifa ediyorum demez. Ben görevi bırakıyorum demez. Hatırlayın, MİT Başkanı Hakan Fidan da genel seçimler öncesi başkanlıktan ayrılmak istediğini ve milletvekili olmak, siyasete atılmak istediğini açıklamıştı. Bunlar gazetelerde yazılıp çizilmişti. Erdoğan otur oturduğun yerde dedi ve yani böyle bir şey, siyasete atılma falan gibi bir şey olmadı ve Hakan Fidan MİT Başkanlığı'na devam etti. Şimdi yani uygulama böyleyken o belediye başkanlarının kendi istekleriyle yani daha böyle seçime bir yıl varken biz ayrılıyoruz demeleri mümkün müydü? Değil. Ama bu yıpranmış isimlerle seçime gidilirse Erdoğan kaybedeceklerini gördü ve gündemimiz Gökçek. Gökçek görevden alındı. Kendisi ben ayrılıyorum dedi. Şimdi bakın medya operasyonu, tablo, gerçek bu şekildeyken efendim işte AK Parti'nin 7. olağan kongresi yapıldı ya, o kongreden sonra çok tartışılan ve merakla beklenen şimdi yeni operasyon kabine değişikliği. Niye? Çünkü Erdoğan geçen yerel seçimler öncesi büyük şehirlerde gördüğü o yıpranmayı kabinedeki bazı isimlerde de görüyor. O yüzden önümüzdeki kritik genel seçimler öncesi yıpranmamış, daha enerjik, daha iddialı isimlerle kabineyi oluşturup seçimlere öyle gitme. Şimdi bu hesap var. İşte bu hesabın içine bir medya operasyonuyla Melih Gökçek ekleniverdi. Bu operasyonu şimdi karşımızda olsa ve sorsak, siz yaptınız desek kesinlikle reddeder. Yalan söylüyorsunuz der Melih Gökçek. Halbuki bu operasyonu gücü elinde bulunduranların yaptıklarını biliyoruz. Operasyon ne? Efendim, yapılacak bir kabine değişikliğiyle görevden alınan, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevinden alınan Melih Gökçek'e yerel yönetimlerden sorumlu bakanlık görevi verilecek. Operasyon bu. Yerseniz biz bu kanalda Daha önceden yaptığımız programlarda buna medya dolması diyoruz. Ve diyoruz ki işte internet sitelerinde, gazetelerde, televizyonlarda önünüze koyulan her dolmayı yutmayacaksınız. Bu bir dolma mıydı? Evet. Artık bu dolmayı yutup yutmamak sizin tercihiniz ama tablo bu. Yapılan operasyon bu. Şimdi buradan gelelim Berat Albayrak işine. Berat Albayrak işinde de Melih Gökçek tablosuna benzeyen bir sürü ayrıntı var. Berat Albayrak da hem Erdoğan'ın damadı olarak hem de uzun yıllar ekonominin tek kaptanı, tek sorumlusu olarak muhalefetin hedefindeydi. Ve ekonominin bugün karşı karşıya bulunduğumuz sorunlarının dibe vurmuşluğunun bir numaralı sorumlusu olarak gösteriliyordu. Ve Erdoğan bu isimle, bu tabloyla genel seçimlere gidilecek olursa bunun risk oluşturacağını gördü ve o bu gerçeği gördüğü için 8 Kasım'da Berat Albayrak bir sabah Instagram hesabı üzerinden görevi bırakıyorum dedi. Ve bırakıyorum derken de şu ifadeleri kullandı. Sinirliydi çünkü. At izi it izine karıştı. Hayırlısı olsun gibi bir ifadeydi bu. Yani biz bu ifadelerden ve geçmiş deneyimlerden gördük ki ve biliyoruz ki Berat Albayrak o görevden ayrılıyorum kararını durup dururken vermemişti. Şimdi bakın Melih Gökçek'te olduğu gibi medya üzerinden benzer bir operasyon yürütülüyor. Efendim işte AKP'nin kongresi sonrası bu beklenen Bakanlar Kurulu değişikliğinde Berat Albayrak'a yine görev verilecek. Hatırlayın, geçtiğimiz hafta içerisinde yandaş medyanın önemli isimlerinden Rasim Ozan Kütahyalı yine yandaş medyanın isimlerinden biri olan Cüneyt Özdemir'in kanalına çıktı ve onu bunu boş verin, Berat Albayrak'ın dönüşü muhteşem olacak dedi. İki türlü muhteşem olacak dedi. Hem kongrede yapılacak olan değişiklikle parti yönetiminde işte görev verilme ihtimali hem de Bakanlar Kurulu. Kongre yapıldı. Kongrede Berat Albayrak'a bir görev mörev verilmeyi bırakın, izi bile yoktu.
Bu açıdan baktığımızda ve düşündüğümüzde, Melih Gökçek olayında gördüğümüzde bunun bir medya operasyonu olduğunu şimdi rahatlıkla söyleyebilir miyiz? Yani Melih Gökçek yerel seçimlere giderken AKP için nasıl bir risk oluşturuyorsa Berat Albayrak figürü de genel seçimlere gittiğimiz ve ekonominin böylesine dalgalandığı bir süreçte bir risk oluşturuyor. Ve işte o nedenle hani tırnak içerisinde söylüyoruz, görevi bırakması istendi ve bıraktı. Ama medya üzerinden yürütülen algı operasyonu sürüyor. Buna ister dolma dersiniz, ister pasta dersiniz, ne derseniz deyin. Ama ortada böyle bir gerçek var, böyle bir dolma var. Artık bu dolmaları yutup yutmamak sizin tercihiniz. Gelelim muhalif medyaya. Şimdi muhalif medyada da işler hani bu kadar böyle teknik, bu kadar ustaca götürülmese de buna benzer yaklaşımlarla ve izlerle yürütülüyor. Açılışta söyledik. İşte her genel seçim öncesi Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel merkezde listeler hazırlanırken birdenbire öne çıkan isimler, onların haberleri, bu haberlerin öpücüğüne yapılmadığını, bunların bir karşılığının olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. İşte müzmin muhalif Mustafa Sarıgül. İşte biliyorsunuz her genel seçim öncesi çevresinde öyle bir kalabalık parti kurar, Türkiye yollarına düşer ve abi bakarsınız gazetelerde, tabii ki özellikle işte muhalif dediğimiz basında ve tabii ki sadece artık o aşamaya gelindiğinde sadece muhalif medyada değil, yandaş medyada çarşaf çarşaf bu haberleri kullanır. Hatırlayalım Mustafa Sarıgül'le ilgili gelişmeyi. Son genel seçimler öncesi o oylar açıklandığında ne almıştı? Oran neydi? Tam hatırlamasam da 0.0.0000 diye giden bir orandı galiba. Yani karşılığı yok. Yani tabanda bir yansıması yok ama gücü var.
Kendini haber yaptırabilecek, medya operasyonları yaptırabilecek gücü var. Hem yandaş medyada hem muhalif medyada. İşte bugün gündemimiz medya üzerinden yürütülen operasyonlardır. Müthiş bir bilgi kirliliği, müthiş bir algı operasyonu ve biz ne diyoruz? Medya üzerinden bu şekilde önümüze koyulan her dolmayı yutmayacağız.